Selamünaleyküm arkadaşlar. Gününüz hayırlara vesile olsun. Bugün Hollanda Arnhem ihalesindeyiz. Arkadaşlar toplanmış. 06 Kartal babanın, Tayfun babanın yanına geldik.
Bu ne bu 1 lira veriyor?
3 lira, 3 lira, 3 lira.
Çay mı içiyor sanki? 1 liraya kuş mu olur?
Su getir, sesim kesildi.
Şuradan mı çekelim?
Var mı? Boza para var mı? Boza.
Tayfun baba.
Buraya.
Arkada çekim yapayım mı?
Yok mu? Nerede?
Allah razı olsun. Evet.
Aman ya 1 lira 2 lira demeyin.
Bu da bizim 06 Kartal Baba Tayfun.
Abi bizi zaten herkes tanıyor ya.
Var mı kuşa para veren?
Ben seni daha daha çok tanıtacağım.
Tanımayan yok bizi abi.
Var mı bırak para veren? Belekli.
Evet arkadaşlar.
Var mı?
Yok ama ya öyle yapar. Kapı kapıştırdık baba. Kuş satılıyor ama.
Var mı?
Maşallah. Şunlara bakın arkadaşlar.
Kaç kuş var orada total?
Dur ona bitti.
Görüyor musun?
Kaç kuşu vardı orada total?
Abi 2, 7, 9, 12, 15, 20,
Kiremit. Kiremit değil de bunlara ne diyorlardı arkadaşlar? Mermeri diyorlar. Tepeli gülü. Bunlar limon. Bir tanesi sarı.
34 tane kuş var arkadaşlar.
Bunlar şekeri.
34'üne bir fiyat veren var mı? Kendi arası katar karışma.
Evet.
12 lira gider. Var mı?
Yalnız kuşlar 5 liraya 10 liraya gidiyor arkadaşlar şu an.
34 tane kuşa para veren.
Bilmiyorum niye.
Tamam geç diyor. Kaç numaradayız Bilal abi?
Kuşlar külekli olduğu için.
Kalmıştır 34 tane kuş.
37'ye geç.
35 lira veren var mı bir sor ya.
Ya biliyorlar kuş kaç lira diyor.
Erol'un ya sen ne diyeceksin benim?
Arkadaşlar bunlar da beyaz tepeli.
Yani şuna ben, sen dışarı çıkma. Su getir oradan bize içecek içelim ya.
Adamı sat. 10 ihalede sattım kuşu bir ihalede sattım desene.
1 liraya kuş satarsanız tabii satar.
Bu ne ya? Bu Tayfun'un mu? Senin mi?
Şunlar da arkadaşlar.
Az önceki halallara bedava veriyor.
Şekil A'da görüldüğü gibi. Nazım. Paslı var mı? Paslı sabuni.
Takasız mı?
Aşağı.
Ha bunu da dışarı abi.
Şunlar mı abi?
Abi şurada bir erkek var, arka takalı bir de orada var.
Ha bu da oradan.
Çıktı abi onlar, boş ver.
Şurada bir tane pas var.
O paslı değil abi.
Nasıl bir şey? Mühür falan mı? Şunlar var.
Şunun gibi bak.
Ha şeylerden. O süt kuşu, masa kuşu.
Sabuni ama paslı.
Bunlardan mı diyorsun?
Yok abi bir çek.
Ya süt kuşu, masa kuşu hani.
Hadi arkadaşlar devam.
Arkadaşlar bir tane
Ver 37'yi
Getir.
paslı burada buldum.
koy. 37.
37'den başla.
Şekil A'da görüldüğü gibi.
He? 38'de çıktı mı?
38'de kim var Bilal abi? 38'i çıkar.
İnşallah güzel kuşa benziyor.
Başkan. Su yolla oradan abi ağzımız kurudu ya.
38 39 iki tane. 38 39 lazım.
Bak böyle paslı abi. Görüyor musun? Sabuni. Göz. Vallahi bilmiyorum abi. Tayfun abi. Bak burada bir tane var.
Tayfun abi bizim bozbenek paslıları diyor.
38 39 değil mi?
Başka var mı? Evet arkadaşlar, kuşlar bunlar. Seyirciler bunlar.
Var mı öğreti?
Bunlar da kral kuşçular.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kral Kuşçu TV'ye selamlar.
<laughs> Aleykümselam.
Ankara, Kayseri,
Ankara.
İhaleye dönelim.
Fahri abi, Dotret herkese selamlar. Nuri Kurt,
Deprem Baba.
Kimse bir yere gidemez.
Selçuk, Deprem Baba, herkese selam.
İhale bitene kadar herkes burada. Eşe eşine. Bir çift. Sana abi.
Tosun Baba.
Aman Yusuf yapmayın.
Mustafa abi.
<laughs> Aman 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 aman.
Evet, asker selamı.
Hemen değiştirdim ama.
Yahya babamız. Selam.
Var mı? 20 lira 15 bu bunlara. 15 geldi.
Merhaba. Çekmiyorum abi, tamam.
Yok mu 20 lira? 20 lira yok mu? Sadece soruyorum.
Biraz da kuşlar çekelim. Kaç lira veriyorlar?
Hayırlı uğurlu olsun.
Selamünaleyküm. Boş mu abi? Oturabilir miyim? Bu da bizim kargacı Yusuf. Oh, pardon Yusuf. <laughs> Eyüp. <laughs>
Eşi eşine bir çift. Arka tepe. Var mı para veren bunlara?
Bu da bizim Nazım Baba.
Aldım abi. Dur abi. Koy buraya kuşları. Var mı bunlara para veren?
Çetin, sende paslı sabuni var mı? Böyle orijinal, güzel.
Para gelmezse kalır.
Miski değil. Sabuni paslı.
Ya şey var.
Kaç numaraydı? 8 mi? Şu büyük kutu senin.
Burada da Ali Baba var arkadaşlar.
Kalmıştır abi.
Amusford ihalesinin sahibi.
Bu miskiler dişi mi? İkisi de dişi. Dişi demek işte bunlar. Erkek, ha erkek de dişi yani.
Bak bunlar miski. Sen böyle mi diyorsun?
Eşi eşine bir çift viski. Var mı para veren bunlara arkadaşlar?
Arkadaşlar bunlar paslı değil ama miski.
Arka masanın sesi kesildi galiba.
Şöyle.
Daha kuş almayacak. Var mı bu eşi eşine bir çift takıma para veren?
Ama kuşlar tünekte olduğu için fazla rehavet vermiyorlar arkadaşlar.
Var mı?
Eşeş fotokopi gibi ha. Aynılar.
Eşi eşine. 15 lira yok mu oradan bunlara?
Vallahi fotokopi gibi.
İşte kanatlar koyu olacak, göğsü de sapsarı olacak.
Güzel hayvanlar arkadaşlar.
Hiç uçmamış arkadaşlar.
Var mı?
Türkiye'de çok pahalı onlar gidiyor. Herkes de öyle çekim istiyor benden.
Kalmıştır.
Onlar ayrı abi.
Senin mi abi? Kimin, senin mi?
Arkadaşlar eşi eşine bir çift takım. Erkek mi ikisi de? Tamam, tek çıkartırız. Abi bunu tutarım, o kalır. Ben takım yaptım, sen tek diyorsun. Var mı bu çürükçüye para veren? Var mı? Kalmıştır abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok kaliteli kuşlar çıkıyor. Fakat para veren yok. Bakın şu güzelliğe.
Güzel bir tane temiz bir hayvan.
Maşallah.
Var mı buna para veren arkadaşlar? Yok mu buna bir 10 lira gelecek oradan?
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Yok mu?
Maşallah.
Güzel hayvan. 10 lira.
Erkek mi?
Çok güzel hayvan arkadaşlar. Güzel bir hayvan.
Erkek mi diye soruyor.
Ak kuyruk.
Dişi. Güzel hayvan ama.
Ben şu tarafa şöyle selam aleyküm diyeyim, aleyküm selam diyeyim.
Çok güzel hayvan. Değer 10 liraya. Yok mu? Destek de mi yok orada?
Lira derken eurodan gidiyor arkadaşlar.
Kalmıştır.
10 euro yani. Satıldı mı o abi?
Kalmıştır abi.
Kaldı. Kimse almadı.
Var mı bu hayvana para veren arkadaşlar? Güzel bir erkek. Temiz bir hayvan arkadaşlar. Var mı? Para gelmese kuş kalır. Kalmıştır. Güzel bir dişi.
Yerde mi oynayacağım? Biraz sonra da suyu içeceğim değil mi?
Var mı para veren? Para gelmese kalır.
Çakmaklı, takkalı, güllü.
Kaldı.
Bir kuruş veren yok arkadaşlar.
Güzel bir yavru erkesi.
Bu da aynı. Yavru erkek.
Var mı buna para veren?
Bu şekilde arkadaşlar.
Var mı? Kaldı.
Lazım al onu.
Silik mi bulur? Var mı buna para veren? Var mı? Kaldı.
Lazım al onu. 41'de kim var? Bayram. 41 sahibi kafet mi?
O sıradakine kimin abi?
41 burada.
Yok yok, onlar şeyin bayramın olmalı ya, çıkar.
Bayram kaçta yazıyor? Tamam.
Tamam abi.
41'de?
Tamam, getir şunları koyalım. Senin kaç kuşun var Bayram Usta? He? 18. Tamam, doldur abi.
Evet arkadaşlar, herhalde bunların içinde bir paslı olacaktı. Bakın kuşlar şöyle.
Ha öyle tamam.
Kaplama, tepeli, miski. Evet, bunların içinde paslılar var. Bayram kim? Şu paslılar nereden aldın kardeş?
İhaleye dönelim.
Türkiye'den mi getirdin? Meske, bu paslılar bir inceler misin? Orijinal mı değil mi?
Zaten Türkiye'den getiriyor zaten.
He? He?
Bu da Türkiye'den getiriyor.
Yani kırılmış mı kırılmamış mı bir bak bak.
Ya zaten hepsi kırık.
Hepsi mi kırık?
Tabii hepsi.
Nasıl abi?
Zaten bir öyle bozdan kırma hepsi.
Sen de kır o zaman, sende mirolar var.
Zaten kuşlar hepsi zaten öyle.
Eşeşire mi Bayram Usta?
Hani milletin üretimi diyorsun.
Eşeşire bir çift.
Peki oyun kuşu mu onlar Çetin abi?
Çalışıyorum ulan.
Hepsi şey mi oluyor abi?
Ya uçurursan oyun kuşu. Niye uçurma olacak? Oyun kuşu.
Bir çift portakal önlü arkalı.
Önlü arkalı portakal arkadaşlar.
Var mı bunlara para veren? Önlü arkalı portakal. Kış geldi, portakal iyi gider. Var mı? Yok mu para veren bu hayvanlara? Önlü arkalı basma göl.
Eşeşini.
15 15.
15 lira geldi. Var mı 20 lira? Tabii sana yaramaz mı kardeş?
Ne abi?
Portakal.
Kaç lira?
15 geldi.
30 lira oldu. Var mı 35?
Evet, portakallar 30 euroya çıktı arkadaşlar.
Yok mu masada 35?
Hadi veriyorsun yoksa
Ata bedeli de diyorsun ya.
Ala.
Basma tepe 30 lira geldi. Var mı 35? Bayram. Güzel abi.
Almanya, Almanya.
Hayvanlar temiz.
Ali Baba.
Güzel tam basma gül.
Ali Baba sen al. He.
Eşeğine 35 oldu.
35 lira 35.
Yok mu 40?
Bunlar hangisi?
Ne bileyim ben.
Var mı 40 lira bunlara?
30 metreye gidiyor. 30, kaç? Santim. 30 santime gelmese. <laughs>
Bunlar hangisi dişi hangisi erkek?
Kostüm olarak yerde gelsin sen de.
Arkadaşlar yok mu bunlara 40 lira?
45 bunda.
Tamam.
Veriyorsun söyle sahibi.
40 var mı?
50 mi?
Abi 35'ten yerden yok. 35'e vallahi ben...
40'a verek mi?
Yok abi kalmam. 35 süper.
40 liraya mı? 50 lira dedi. 40 lira.
Abi ben 5 ben vallahi öylesine 35 dedim bak ben. Ben süs olsun diye yani bak.
35 veriyor abi.
Vay cibri vay.
Alayım değil mi? 35 diye 5 için ben değişme. Boşuna gitme Almanya'ya. Fiyat bende, bende.
35 lira oraya verdi abi.
35 lira burada kaldı.
Bak ben oyun kuşu besliyorum.
Sen 50 lira dedim, ben de 40 lira dedim.
Süs.
O dedi 30. He.
Yok yok kalsın kalsın. Yok abi yok vallahi kalsın.
Tamam, 40 liraya kuşlar satıldı.
Yok ya yok. Yok almıyorum ya.
Ya.
35 lira abi. Bitti.
Ya 5 lira için ayıptır ya Ali Baba.
5 lira için 1 lira 10 lira bir şey etmedi. 5 lira için bir şey diyorsa ben niye gideyim ya? Ben istesem 50 de veririm. Parası değil.
Tamam o zaman kalmıştır abi.
Yani sağ olsun önemli değil abi.
Arkadaşlar gerçekten güzel. O sabunileri bir çıkart bir bakalım. İçi eş eşine.
Bozbenekler diyor paslı.
Paslı paslar.
Paslı sabuni.
Hani ha bunları mı?
Çok güzel kuşlar var arkadaşlar burada.
Kırmızı kafaları mı diyorsun?
Tam onlar diyor oyun.
He he.
Bunları mı diyor?
Bir bakalım.
Bunlar çift dişi herhalde.
O değil ya. Bir onun eşi var herhalde.
Var ha.
Ha bunun yeşini çıkar.
Erkek yok onlara ya. Hep dişi bunlar.
Hepsi de dişi mi bunlar?
Bunların erkeği var mı?
Hepsi dişiymiş. Erkek yoktur arkadaş.
Erkek yok mu abi?
He?
Tek tek.
Diyor abi erkek.
Var mı bunlara buna para veren? Oyunlu.
O takla da atıyor.
Erkek orada var bak.
Yok. Erkek yok. Dişi.
Biliyorum tek tek çıkar. Dur abi.
Dişiye 10 lira geldi arkadaş.
Bir dakika. 10 lira geldi. Var mı 15? Oyunlu kuş hayvan.
Abi diyor. Hayvan oyunlu arkadaşlar. Süt kuşu falan değil, hayvan oyunlu.
20 lira geldi. Var mı 25?
Evet, paslıya rağbet başladı arkadaşlar.
Oyunlu.
Yo oyunlu dönmüşsün hayvan diyor. Tamam. Yeter kaldırma.
25 var mı kardeş? Arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Var mı? 20 lira abi. 60.
60 euro istiyor.
Çok fark var abi.
60 euro. 20 euro verildi.
Sahibi 60.
Şu tekine 60 euro veriliyor arkadaşlar.
Görüşürüz abi. Kalmıştır abi.
Vermiyor.
Çıkanlar sadece erkek dişi olduğunu söyle.
Böyle.
Bir paslı daha.
Bir tane paslı daha.
20 lira geldi. Var mı 25?
20 geldi.
20 sene değil mi?
Var mı 25? 20 geldi. Var mı 25? Paslı.
Bu oyunsuz arkadaşlar.
O değil mi?
Kim el kaldırdı oradan biri? Açılışı ver 10 lira.
10 lira geldi abi.
Arkadaşlar bu kuşlar paslı kuş, anlamayan varsa eğer bu kuşların çifti 300-500 liralık kuşlar.
10 lira geldi. Yok mu başka para veren? Uzatmayacağım fazla.
Yani ne olur? 100 lira diyor arkadaş.
Kalmıştır.
100 lira istiyor arkadaşlar. 100 euro. Evet. Birinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
Bir paslı daha.
Allah razı olsun.